Bir avuçla bağışıklığını güçlendir, uykunu düzenle, enerjini yenile. Evet, bahsettiğimiz bu mucize meyve hünnap. Küçücük bir meyve ama faydaları o kadar büyük ki yüzyıllardır hem Doğu hem Batı tıbbında şifa kaynağı olarak biliniyor. İlk önce şu harika faydalarına bakalım. Bağışıklık sistemini destekler. Uykusuzlukla savaşmaya yardımcı olur. Cildi genç ve canlı tutar. Stresi azaltmaya destek olur. Sindirimi düzenler. Ama unutmayalım, her doğal ürün gibi hünnap da bilinçli tüketilmelidir. Düzenli kullanmadan önce doktorunuza danışmayı ihmal etmeyin. Hünnap, küçük kahverengi bir meyvedir. Taze hali hafif ekşi ve tatlı karışımı bir tada sahiptir. Kuruduğunda ise hurmaya benzer. Eskiden sadece dağ köylerinde yetişirken artık ülkemizin birçok bölgesinde de bulunuyor. Bu minik meyve Çin tıbbında ölümsüzlük meyvesi olarak bile anılır. Peki neden bu kadar özel? Çünkü hünnap C vitamini açısından çok zengindir. Hatta portakaldan bile fazla. Ayrıca içeriğindeki doğal antioksidanlar vücudu zararlı maddelere karşı korur. Magnezyum ve potasyum oranı sayesinde kalp sağlığına da destek olur. Bu özellikleriyle adeta doğanın enerji kapsülü gibidir. Bir sonbahar sabahı hafif esen rüzgarın altında yürüyorsun. Bir ağacın dallarında kırmızımsı kahverengi minik meyveler görüyorsun. Birini koparıp tadına baktığında hem tatlı hem ekşi bir tat yayılıyor diline. O anda bedenin sanki doğayla yeniden uyum buluyor. Küçük şeyler büyük etkiler yaratabilir. Her ısırıkta doğanın binlerce yıllık bilgisini hissedersin. Unutma, doğa bize şifayı verir ama onu bilinçli kullanmak bizim elimizde. Hünnap meyvesini tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışın. Bir sonraki videoda doğanın başka bir gizemli hediyesini keşfedeceğiz. Doğayla kal, sağlıcakla kal.